Merhabalar, ben Biruni Üniversite Hastanesi Başhekimi, Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Abdullah Sert. Bugün dünyayı ve ülkemizi etkisi altına almış olan koronavirüs salgını ile alakalı çocuklarımızı nasıl koruyabiliriz? Onunla ilgili bazı bilgiler paylaşacağım. Öncelikle tabii koronavirüsün bir ilacının ve bir aşısının olmadığını biliyoruz. Her şeyden önce bizim koruyucu önlemlere son derece dikkat etmemiz gerekir. Çocuklarımıza mutlaka maske takma alışkanlığını kazandırmalı ve el temizliğine dikkat etmeliyiz. Bu genel kurallara uyduktan sonra her enfeksiyonda olduğu gibi koronavirüste de vücudun bağışıklığı enfeksiyonları yenmede son derece önem arz etmektedir. Bunun için de bazı önemli kurallarımız vardır. Paketli hazır gıdalardan çocuklarımızı uzak tutmalıyız. Mutlaka evde pişirilen, annelerin yaptığı yemekleri tüketmek suretiyle beslenmelerini sağlamalıyız. Mevsim meyvesi ve mevsim sebzesi tüketmeleri konusunda son derece dikkatli olmalıyız. Dışarıda takviye edici gıda olarak tabir ettiğimiz hazır gıdaların yapılan araştırmalarda bağışıklık sisteminin desteklenmesiyle ilgili özellikle koronavirüs enfeksiyonuna karşı bir koruyuculuğunun olmadığı ortaya konmuştur. Son zamanlarda yapılan bilimsel çalışmalarda D vitamininin özellikle koronavirüse karşı bir koruyuculuğunun olduğu ortaya konmuştur. Ancak bununla ilgili toplumda maalesef çok yanlış bir algı söz konusudur. Her anne baba hekimine danışmadan D vitamini takviyesi yapmaktadır. Ama biz şunu da çok net biliyoruz ki D vitamininin belli bir düzeyin üzerinde olması da vücut için son derece tehlikeli ve zararlıdır. Bizim bu durumda önerimiz bir D vitamini düzeyi baktıktan sonra hekiminize danışarak eğer ihtiyacı varsa çocuğunuzun D vitamini takviyesi yapmanızdır. Tabii koronavirüsle mücadele ederken diğer taraftan da biz çocuk sağlığından öncelikle sorumluyuz. Çocukları hasta olmadan onları korumakla görevliyiz. Koronavirüs dışı aşı izlemimiz, büyüme takibimizi mutlaka aksatmadan devam ettirmeliyiz. Toplumdaki yanlış algılardan biri de çocuklarda koronavirüs enfeksiyonunun çok hafif seyredeceği, hatta çocukların koronavirüs olmayacağı yönündedir. Evet, çocuklarda bazen hafifli seyirli enfeksiyonlar görmekle beraber özellikle kronik hastalığı olan ya da bağışıklık sistemiyle ilgili zayıflığı olan çocuklarda koronavirüsün çok daha ciddi, hayatı tehdit eden bir enfeksiyon yaptığını da bilmekteyiz.
Emziren annelerin Covid olması durumunda bununla ilgili çok sık sorularla karşılaşıyoruz. Ama bilimsel olarak bizim tavsiye ettiğimiz kesinlikle emzirmenin kesilmemesi yönündedir. Anne N95 dediğimiz maskeyi takarak ve el hijyenine dikkat ederek bebeğini emzirmeye devam etmelidir. Bu durumda bebek hiç koronavirüs enfeksiyonuna yakalanmadan annenin vücudunda gelişmiş olan antikorların anne sütüyle bebeğe geçmesi durumunda bebeğin koronavirüse karşı bağışıklık kazandığını görüyoruz. Tabii bir taraftan koronavirüs salgınıyla mücadele ederken diğer taraftan kronik hastalığı olan onkoloji hastalarımız, hastanemizde aldığımız üst düzey tedbirlerle biz bu hastalarımıza hizmet vermeye devam etmekteyiz.